Merhaba sevgili çocuklar. Bir varmış bir yokmuş. Nenem bize Halil İbrahim sofrası kurmuş. Sofranın bir ucu dağda, bir ucu bağda. Hemen kaşık salladım kasedeki çorbaya. Çorbanın içi tavuk dolu. Bizim kedi pek sever onu. Tavuktan aldım güzelce, verdim bahçedeki kediciye. Kedi çok sevdi çorbayı, koştu dağıttı sofrayı. Nenem güldü sevdi başımı, kediye verdi kendi aşını. O şapurdatarak ye dursun, bize masalın en güzeli okunsun. Dünyanın bir ülkesinde güzel bir köy varmış. Sofralar köyüymüş adı. Lezzetli yiyeceklerle doluymuş tarlaları. Bütün yiyecekler dünyaya buradan yayılırmış. Herkes bu yiyeceklere bayılırmış. Çok lezzetliymiş sebzeleri. Bir yiyen bir daha istermiş bu güzellikleri. Bu köyün çiftçisi hanım teyzeymiş. Sevgiyle büyütürmüş sebzeleri, besmeleyle satarmış her birini. Hanım teyze yine bir gün tarlasına gitmiş. Bugün çok önemliymiş. Yetişen yeni sebzeleri almaya geleceklermiş. Tarlasına gidip ıspanaklarına şöyle bir bakmış. Yeşil yapraklarıyla çok vitaminli görünüyorlarmış. Bu sevimli sebzelerle konuşmaya başlamış. Ah benim yeşil çocuklarım, çok güzelsiniz. Bugün hepiniz yeni evlerinize gideceksiniz. Artık hayallerinize kavuşacaksınız. Lezzetli yemekler olup vitaminlerinizi çocuklarla, büyüklerle, yaşlılarla paylaşacaksınız. Ispanaklar çok mutlu olmuşlar. Yeni evlerine gitmek için heyecanlanmışlar. Kimisi bir çocuğun saçlarına vitamin olmak istiyormuş. Kimisi bir sporcuya güç vermek için sabırsızlanıyormuş. Misafirler gelmişler. Sebzeleri almak istemişler. Hanım teyze Bismillah demiş. Ispanakları yeni sahiplerine vermiş. Hanım teyze çok mutluymuş. Biricik sebzeleri insanlara faydalı olmaya gidiyormuş. İstiyormuş ki herkes onları yedikçe şükretsin, Allah'a teşekkür etsin.
Ispanaklar yeni sahipleriyle uzun bir yolculuğa çıkmışlar. Büyük yollar aşıp bir okula varmışlar. Ispanakların keyfi çok yerindeymiş. Çocukların hem zihinlerine hem bedenlerine vitamin olacaklarmış. Aşçı amca temizce yıkayıp pişirmiş ıspanakları. Masanın en başına koymuş tabakları. Beklenen an gelmiş, ziller çalmış, bütün çocuklar masaya toplanmış. Ispanaklar mutlu olacaklarını düşünürken üzücü bir olay yaşanmış. Acaba neymiş bu olay? Neyse, dinlemeye devam edelim. Çocuklar ellerini yıkamadan gelmişler sofraya. Ispanakları itmişler uzak tarafa. Öğretmenleri gelmeden aralarında konuşmuşlar. Ispanakları yememek için planlar yapmışlar. Ispanaklar üzülürken okulun öğretmeni gelmiş. Öğrencilerin bu halini hemen sezmiş. Önce minik çocukların başını sevgiyle okşamış. Ellerini yıkamaları için uyarıda bulunmuş. Haydi çocuklar, Peygamber Efendimizin tavsiyesi biliyorsunuz. Yemekten önce ellerimizi yıkamalıyız. Bütün çocuklar ellerini yıkamışlar, sofraya yeniden oturmuşlar. Öğretmen çatalıyla ıspanağın tadına şöyle bir bakmış. Bu muhteşem tadı alınca gözleri parlamış. Sevgili öğrencilerim, ıspanağın tadı nefistir. Merak eden varsa çatalın ucuyla bakabilir. Ancak yemek yemenin bir kuralı vardır. Öncesinde eller mutlaka yıkanmalıdır. Sonra parmağımızı biraz tuza banarız, tadına bakarak dilimizi arındırırız. Tabağımızın önünden afiyetle yeriz. Eğer istemediğimiz bir yemek varsa tabağımıza az alırız. Tadına bakarak yemek isteyip istemediğimizi anlarız. En önemlisi ise ağzımızda lokma varken konuşmamalıyız. Şimdi herkes ıspanağın tadına baksın, tadını beğenmezse başka almasın. Bu muhteşem tat karşısında dönmüşler şaşkına. Meğer ıspanak çok lezzetliymiş. Hepsi tabaklarını yiyebilecekleri kadar almışlar. Sofra kurallarına uyarak karınlarını doyurmuşlar. Yemekleri yapanlara teşekkür etmişler. Bu nimetleri yaratan Allah'a hamd etmişler.
Ispanaklar artık çok mutluymuş. Kimi sporcu çocuğa güç olmuş, kimi başka çocukların saçlarına parıltı. Artık her şey muhteşemmiş, vitaminleri çocuklara güç vermiş. Ve gökten üç elma düşmüş sofraya. Biri sofra kurallarına uyan çocuklara, biri muhteşem yemekleri pişirerek önümüze koyanlara, üçüncüsü ise yemekten sonra bütün nimetlerin yaratıcısına, Allah'a teşekkür sunanlara. Evet çocuklar, masalımızı Peygamber Efendimizin bir hadisi şerifini öğrenerek bitirelim mi? Hadisler nedir? Peygamber Efendimizin sözleri ve İslam'ın özüdür. Ne demiş biliyor musunuz Peygamber Efendimiz şöyle buyurmuş. Birbirinizle ilginizi kesmeyiniz, sırt dönmeyiniz. Kin tutmayınız ve haset etmeyiniz. Bir Müslümanın din kardeşini üç günden fazla terk edip küs durması helal değildir. Birkaç sefer dinleyerek belki bu hadis-i şerifi ezberleyebilirsiniz bile, değil mi? Hadi başka bölümlerde görüşmek üzere. Hepinizi sizi çok çok seven Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.